Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sivrisineğin larvasını göstereceğim size. Yani böyle durgun suyun olduğu yerde sivrisinek de oluyor maalesef. Durgun su varsa sivrisinek de vardır. Şimdi gözünüzden baktığınız zaman belki kamerada çıkmıyor ama şöyle içinde kıbıl kıbıl ediyor. Ben ilaç atacağım. İlaç attığım zaman bu sivrisineğin larvalarını göreceğiz. Yani durgun su olmazsa sivrisinek de asla olmaz. Şimdi şuraya ilacımızdan atacağız. Yakıcı ilacımızdan. Bunların hepsini yakacağız. Şimdi meydana çıkar hepsi. Şu otların aralarında saklanıyor sivrisinekler. Bakın yavaş yavaş çıktı. Bakın. Kum gibi. Şu kıpır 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 edenlerin hepsi büyüyüp bir hafta 10 gün içinde uçacak. İnsanları ısıracak. Sivrisineğin larvaları bunlar efendim. Şimdi burada su gölleklenmiş. Şurada bir yerde çeşme patlamış. Biz daha önceden söyledik o çeşmeyi yaptırın diye. Sızıntı veriyor, yapmadılar. Tekrar uyaracağız. O suyu yapın diyeceğiz. Yani su damlamasın, sızmasın. Şimdi böyle durgun sularda, araba lastiklerinde, bahçelerde böyle beklemiş kovaların içinde sivrisinek buluyor orayı. Lavrasını atıyor. Şimdi bunlar yanıyor. İlaç yanıcı bir ilaçtır. Sivrisineğin lavraları burada var. Böyle kum gibi. Biz buraya biraz daha ilaç dökeceğiz. Şu otların arasına dökeceğim. Otların arasında da var. Bakın. Bakın sivrisinek lavralarına. Şöyle devam ediyor yani. Buradan binlerce sineğin uçmadan öldürdük. Yani bu bizim için bir başarıdır. Uçmadan öldürmek başarıdır. Lütfen kimse evlerinde, bahçelerinde böyle durgun su bırakmasın.